Evet, bugün iyi pizza, kötü pizza çekiyoruz. İstek video. Oh, başladık istek videoya. Yeni bir pizzacıma. Hem de benim çöplüğümde. Neye bulaştın farkında mısın? Olur mu böyle bir şey? Evet olur. Ona mı? Ona mı? Peynirli pizza yap da o zaman altı elim soslu ve peynirli. Peynirli pizza sana haram olsun. Malzeme maliyeti. Tamam canım. Ben maliyetten kaçmam lan. Şöyle neyse. Az koysaydım keşke. Pişmemiş hocam, bana ne? Ben niye bunları pişmemiş vermiyorum? Ha, şöyle koyalım. Ablacığım biliyorum kesmeyi. Ben bu daha kesmedim. Neyse ki bunu kestim, bir şey olmaz. Allah razı olsun. Mükemmel der hayatımdan gördüğüm en kötü pizza. Dermişim diyordu. Asla usta fırıncı olamayacaksa falan diyor. Bir pizza istiyorum fakat o sosyete malzemeler hiç bulamam. Başka malzememiz yok zaten. Fakir abla. Ablam birazcık boldan katacağım. Hı. O pizzacıyı sevmemiştim. Bakayım. Bir dakika olmuş. 2 dakika olmuş hatta. Hop. Hop tak. Al ablacığım. Bu pizzalar bir bütün oldu. Eyvallah ablacığım. Pizza onun için buradayım. Ne? Ah pardon, peynirli pizza. Ben niye ne dediysem zaten anlaşılır. Başka malzemem yok. Ablacığım al sana şöyle. Ama sen birazcık düşükten başladın. 7 TL vermem. Uyandır beni geldi. Gelmiş. Pat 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 tak. Bu kaçıncı videom? 14 video kaldı 20 video için. Ha ablacığım. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Sizi süper.
Senin Türkçeni. Bir peynirli pizza. Sosu unutma. Sosu az. Sana sossuz yapasım geldi. Al abla sana sossuz. Unuttum bak, unuttum. Şaka lan. Şimdi bir şey maliyet. Al ablacığım. Hızlandır. Çok da bir şey fark etmiyor. Tak. 3 dakika. Al ablacığım. Haya hanım silahımı getir bu arada. Tamam. Açtık. Sevgili fırıncı, Dünya Pizza Derneği DPD'den selamlar. Pizzanın mükemmel dünyasına hoş geldin. İşte biz de sana bir MY Pad bunun dükkanı büyütmek için ödüller kazanmış. He. iPad gibi bir şey. İyi günler, belki öğrenenler bir pizza için olur. Eyvallah hocam. Görevlerim. Al bakayım çocuğum. 8 tane pizza servis et. 2 tane fırıncı kullan. Tamam, 2. Tamam abla. Aa, dükkan kapanıyor. Tıtınk. Saat 1.44 bak. O video 1.30'da çektim. Şu an 1.44. Kullanılamaz. 30 lira, 37 lira. Aa, bahşiş bırakmış. Bahşiş bırakmışlar. Helal ya. <gasps> Sucuk. Açmak için iki daha. Bu ne ya? Sonraki güne geçecek abi. Ay, bakalım. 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 Hı. Pizza siz okuyun ya, ben video. İşen şu an. Dedim de ben hayvan mıyım be? Ne hayvan gibi geçtim. İşte bir şeyler haber anlatıyor. Şov haber. Peynirli pizzalar iyi güzel benim gibi birinci ligde oynamak için işlenmiş etlerde sulanmış işlenmiş etlerin en güzeli tabii sucuk göl. Sucuklu peynir ve sosla bağırcayla kardeşlerim ve belirleme. Keşke tekme olsa. 10 lira bıraktı, Allah razı olsun. Sucuklu pizza değil mi lan? Anam anam ne oluyor, ifşalanıyorum. Hı, tamam. He, bu adamın şeyi gitmiyor. Tamam lan. <gasps> Allah kahretmiyor. Unuttum her şeyi. Az peynir, az sucuk. Tamam ablacığım.
Seni de kullanayım. Sen de çöpe. Gel. Tak tak tak. Bakın video kaçtı? 16 dakika. Vay be, bu gerçek bir pizza. Dermiş. İlersem de vermiş. Asla usta fırıncı olamayacaksın. He he. H A H A. Bu tipli olacaksın değil mi? Sucuklu ne? Yapacağım. Peki sucuklar ve sos istiyor. Al. Niye düştü şimdi? Ne yapayım? Sucuklu. Bu kadar. Tövbe tövbe ya. Bu millet var ya, Türk milleti delirmiş delirmiş. Türk değiller galiba da. Allah sana fazladan sucuk koyacağım da birazcık iyileştirsin. Ama ben ödülümü almadım ya. Ödülümü alayım. Hop, verdim şu ödülü de. Şöyle oldum, başka bir ödül var mı? İki tane görev bitirmişim. Ne dedim pizza güzel mi? Bir şey anlamadım. Merhaba, bir sucuklu alabilir miyim? Tamam. Niye %99 oldu bu? Söyleyin bana. Sucuklu pizza isteyecek galiba. Normal bunlar. Hop. Tak 80. Bu pizza için delecek birkaç kanal. Şimdi bana kötü bir şey mi dedi, iyi bir şey mi dedi lan? Sos peynir. Ne? Sos peynir. Belki sucuk da isteyeceğim ama ben koymayacağım ablam. Allah'ım bu kadar. Yaptım şimdi müşteri memnuniyeti düşüyor. Kızarlar bana ablam. Heh. 8 dakika olmuş lan. Bitsin de bari 8 dakikayı doldurdu. Müşteri bana kızacak. Çok pişmiş oldu. Eyvah yandı anam. Bir şey daha mı geçsem acaba? Neyse al ablam. Çok yandı, kusura bakma. Ve pizzanın her yerine aşık. Allah razı olsun. Ve dükkan. Dur dur. Ne? Üzerinde sadece peynir ve sos. Sucuklu pizza ama sucuksuz. Efsane bir tarif ettin ya abla. O yüzden anlayamadım. O da bundan sonra bitmezse ben videoyu direkt kapatacağım yani. Bana ne? Çok uzun sürdü video. Bakayım kaç dakika. 9 dakika olmuş. Şimdi biter inşallah bundan.
Ah, 8 oldu galiba. 9 olunca bitiyor mu? Alalım alalım. Ha öyle, olur öyle. Oh, dükkan kapanıyor. Bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.